Sarmal bomba çıktı. Biri gitti. Biri düştü.
Yancı.
Tschüss.
Bir düşman kaldı.
Fişi çekildi. Reyna düştü.
Bu hiç buradan.
Bir düşman kaldı.
Reyna düştü.
Killjoy var mı?
Kusursuz.
Gençler ultim yok. Ona göre.
Reyna düştü. İş tamam.
Ben A'ya dönüyorum.
Dostlarımı yok edemezsin.
Patlat.
Bu da dört.
Bir düşman kaldı.
Reyna düştü.
Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Yukarı çıktı. Şuradan biri geliyor.
Bir düşman kaldı.
Sonucu kim bilebilirdi?
Bir düşman kaldı.
Helal helal.
Sar, sarmal bomba çıktı.
Oldu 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 oldu.
Şimdi biraz ölçüm yapalım. Buldum. Sarmal, sarmal bomba çıktı.
Geldiler.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
B'de düşman görüldü.
Fişi çekildi. Teşekkürler. Etti mi üç?
Buradan gelecek kanki. Arkana dikkat et.
Sarmal bomba çıktı.
Son otuz saniye. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bitti.
Son on saniye.
Kör at Selo. Kör daha.
Öldü. Sarmal, sarmal bomba çıktı.
Tamam.
Spike yerleştirildi.